Finans Merkezi devam ediyor. Tekrar hoş geldiniz. Info Yatırım, Yatırım Danışmanı Tunç Safa Altunsaray yayına katılacak. Bu noktada kendisiyle elbette önce Merkez Bankası kararını ve mesajlarını konuşarak başlayacağız. Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar dilerim.
Piyasa fiyatlamasına bakınca ne görüyorsunuz? Bu bir Aralık indirimi fiyatlaması mıdır? Mesajlardan siz indirim sinyaline ilişkin nasıl bir sonuç çıkarıyorsunuz?
Aslında ilk etapta şunu söylemem gerekecek. Burada piyasadaki bugünkü fiyat hareketi ve özellikle Merkez Bankası'nın karar ve metninden sonra gelen bir alım dalgasına ve alınan sektörlere baktığımız zaman da burada piyasa net bir şekilde Aralık'ta bir faiz indirimi fiyatlıyor diyebiliriz. İlk etapta görünen bu gibi gözüküyor. Fakat burada özellikle metini incelediğimiz zaman da bence metinde 3 tane çok kritik nokta vardı. Bunun ilk etapında birincisi Ekim ayındaki ana eğilimin düşüş gösterdiği söylendi enflasyon tarafında. Burası önemli bir nokta çünkü biliyorsunuz Ekim ayında enflasyon verimiz beklenti üzeri gelmişti. Fakat mevsimsellik olarak arındırıldıkta burada ana eğilimde gene düşüş olduğunu görüyoruz. Şimdi bir diğer nokta özellikle enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarının iyileştiğini gözlemlemekteyiz diye bir durum açıklama oldu. Bu ikinci noktası olacaktır. Kritik nokta çünkü daha öncesinde buradaki davranışsal hareketlere Merkez Bankası çok büyük bir risk olarak görüyordu. Buradaki riskin birazcık daha azaldığını söylememiz doğru olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi diğer nokta, üçüncü en kritik nokta metindeki kısımda özellikle faiz dezenflasyon sürecinin gerektirdiği sıkılığı sağlayacak şekilde belirlenecektir denmesi. Bu ilerleyen zamanlarda bir faiz indirime karşılaşma potansiyelimizin olduğunu söyleyecektir. Ama buradaki özellikle kritik olan nokta bence şu olacaktır diye düşünüyorum. Hani burada ne Aralık ayı içinde de bir Ocak ayı için bir metinde ben bir mesaj göremedim. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Özellikle Kasım ayının enflasyon verisi açıklandığı zaman da burada beklenti altı veya mevsimsel arındırıldıkta gene düşüşün devam ettiği görülürse işte Merkez Bankası aslında orada tam net bir şekilde ben kararını vereceğini düşünüyorum. Dikkat edeceğim nokta Kasım ayı enflasyon verimiz olacaktır bizim. Kasım ayı enflasyon verimiz beklenti altında mevsimsellikten de baktığımızda ana eğilim düşüşe devam ettiğini görürsek burada o zaman işte Aralık ayında bir faizleri beklememiz doğru olacaktır diye düşünüyorum. Fakat gelecek verilerde bir değişiklik olur, olumsuz bir veriler karşımıza çıkarsa bu birazcık da ocağa sarkacaktır. Buna mutlaka hazırlıklı olmamız lazım diye ilk etapta düşünüyorum. Piyasada olumlu karşıladı diyeyim tekrardan.
Peki şimdi bir yandan da hani yıl sonu rallisi meselesini de konuşuyorduk. Sizinle de daha önceki yayında konuşmuştuk. Şimdi bugünden bakınca yıl sonu rallisi ihtimali güçlendi mi, ne dersiniz? Ne bekliyorsunuz o tarafta? Eğer cevap evetse o zaman hangi sektörlerde görünüm nasıl olacak diye sorayım.
Aslında ilk etapta hani istatistik olarak baktığımız zaman da piyasalarda bir yıl sonu rallisi karşımıza çıkıyor. Ve şu anda da bugünkü hareketi gördüğümüz zaman da teknik seviyelerden daha uzakta olsak da biraz da iyimser bir havanın olduğu bence olduğunu söylemek doğru olacaktır. Burada eğer bir hareketlenme olacaksa, yukarı yönlü fiyat hareketleri karşımıza çıkacaksa ve bu hareketlerle beraber endeks tarafı yukarı yönlü gidecekse bizim burada ana sektörlere dikkat etmemiz gerekecek. İşte ana sektörlerden dikkat edeceğimiz nokta bir bankacılık sektörüne dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bankacılık tarafında şöyle bir durum söz konusu.
Özellikle bankacılık tarafı yüksek faiz de sevmez, düşük faiz de sevmez borsadaki fiyatlanmaları açısından. Önemli olan nokta buradaki geçiş sürecinde biz bankacılık sektörünün daha öncelerinde yukarı yönlü hareketlerini gördük. Birincisi buna dikkat etmemiz lazım. İkinci tarafta üçüncü çeyrek bilançoları karşımıza çıktı. Üçüncü çeyrek bilançoları nispeten olumlu bilançolar da karşımıza vardı. Piyasa beklentisinin üzerinde bilançolar karşımıza çıktı. Bu şu demek aslında baktığımızda burada bilançosu iyi gelen şirketler veya sektörleri ayırdığımız zaman da dördüncü çeyrek bilançoları evet bir baskılı olacak karşımıza gene ama artık üçüncü çeyrek bilançonun biraz daha dip bilançoları olduğunu söylemek doğru olacak diye de ben düşünüyorum. Burada bilançosu iyi gelen sektöründe lider firmalarda bir hareketlenme olabilir diye düşünüyoruz. Özellikle burada dikkat edeceğimiz tarafta bir hareketlenme de olacaksa sanayi tarafında, demir çelik taraflarında da birer hareketlenmelerle karşılaşmamız olacaktır diye düşünüyorum. Tek risk olarak da şunu söylemek gerekiyor. Aslında ulaşım tarafında da bir hareketlenme beklememiz normal olacaktır diye düşünüyorum. Fakat jeopolitik risklerden dolayı ulaşım tarafındaki o hareketlenme olmayabilir. Özellikle jeopolitik riskler bizim Borsa İstanbul'umuz tarafından da en büyük risk diyebiliriz burada. Neden? Çünkü son iki gündür gelen haber akışlarına baktığımız zaman da özellikle dün saat 17.24'te gelen haber akışına baktığımız takdirde Borsa İstanbul'umuz bizim buna çok sert bir aşağı tepki veriyor. Bu yüzden her zaman jeopolitik risklerin azaldığı dönemlerde piyasamıza bu olumlu olacak. Bak ani haber akışları maalesef ki borsamızı olumsuz etkileyecektir. Yatırımcıların da yıl sonu rallisi gelse bile buna mutlaka hazırlıklı olması gerekiyor diye de ben düşünüyorum.
Peki şimdi bir yandan da Borsa İstanbul tarafında indirim süreci ne kadar itici güç olacak noktasından bakarsak, özellikle yabancı girişi açısından, hani o göremediğimiz yabancı indirim sürecinin başlamasıyla girişi hızlanır mı?
Evet.
O tarafta ne bekliyoruz? Yani sadece başlaması yeterli mi yoksa patikanın devamına da bakarlar mı? Bir de ana konu bu mudur yabancı tarafında?
Yani aslında baktığımızda yabancı tarafında 2025 yılında beklediğimiz durumlar oluşmama ihtimalini ben birazcık öngörüyorum. Buna dikkat etmemiz lazım. İlk etapta şunu söyleyeceğim. Buradaki bir faiz indirimi sürecinin başlaması ve tabii ki reel faizle devam edilmesi koşuluyla ve politikalar devam ettiği takdirde belli başlı bir yabancı girişe karşımıza çıkacaktır. Özellikle bilançoların düzelmesi takdirinde yabancıların birazcık daha girişlerini sağlayacağını düşünüyoruz. Çünkü yabancı bir alım yaparken genelde bilançosuna bakar. Bilançosuna baktığı zaman işte bu hisse senedi bir zarar elde ediyorsa veya sürpriz bir zarar açıkladıysa o hisse senedinden genelde çıkma eğilimindedir. Ama fakat burada beklenti üzere olumlu bir bilanço karşımıza çıkar ve bu süreci devam ettirebilirse şirket işte o zaman yabancı girişe karşılaşma potansiyelimiz de olacaktır anlamını çıkarmamız gerekiyor. Özellikle şuna dikkat etmemiz gerekecek bence 2025 yılının en kritik noktalarından bir tanesi budur. Amerika tarafında Trump'ın seçilmesiyle birlikte Trump'ın yaptığı açıklamalara baktığımızda burada harcamaların artacağını görüyoruz. Borçlanmanın artacağını görüyoruz. Bu Amerika tarafında evet bir büyümeye yol açacaktır. Yanında bir enflasyon artışına yol açacaktır. Fakat burada özellikle FED enflasyonun artmasıyla beraber buradaki faiz indirimi döngüsünü biraz yavaşlatabilir veya vazgeçebilir. Yani FED burada şahinleşebilir. Şimdi FED tarafının şahinleşmesi demek diğer ülkelerin merkez bankalarının da indirim süreçlerini yavaşlatması veyahut onlar da aynı şekilde devam etmesi anlamına gelecektir. Bu şu demektir.
Yani eğer böyle bir durumda biz karşılaşırsak 2025 yılında gelişmekte olan para piyasa gelişmekte olan ülkelerin borsalarına girecek gelecek fonların paraların birazcık da ötelenme ihtimalinin olacağını görmemiz gerekiyor. Yabancı tarafındaki ilk ve en başka bence risk unsuru bu diyebiliriz. Fakat buradaki enflasyon tarafı düşen trende girdiği takdirde, dezenflasyon sürecinin devam ettiği takdirde, yapışkan enflasyon tarafı da aşağı yönlü kırıldığı takdirde o zaman yabancı taraflarının gelme ihtimalinin biraz daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama Fed tarafında bir durum gerçekleşirse bu beklentinin birazcık daha az yabancı gelmesi diye yorumlayabiliriz. Ana konu yabancı da diyeceğiz tabii.
Peki son bir soru. Bu eksende, tarif ettiğin eksende bakarsak 2025'te portföylerde bulunmaması gerekenler neler?
Aslında baktığımızda 2025 yılında bulunmamız gereken portföylerdeki hisse senetleri veya emtialar veya varlıklar kısmı bu tamamıyla yatırımcının biraz daha bakış açısına bağlı olan bir durum. Burada tamamıyla biraz daha savunma kısmında geçmek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Fakat burada daha geçmiş dönemlerde yukarı yönlü hareketleri hızlı şekilde yapmış sektörlere de bir düzeltme hareketleri, aşağı yönlü hareketler karşımıza gelebilir. Bu sektöre dikkat etmemiz lazım diyeyim.
Peki çok çok teşekkürler katıldığınız, katkınız için sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Tunç Safa Altunsaray'ın notlarını aldık. Kısa bir araya gidelim. Aranın ardından Ata Özkaya, Doçent Doktor Ata Özkaya yayına katılacak. Kendisiyle hem Merkez Bankası kararını hem de metinde öne çıkanları değerlendireceğiz.